Hazreti Lokman Aleyhisselam ne diyor? Vaksit fi meşşike. Yürüyüşüne dikkat et. Ağır başlı yürü. Vagdud min savtik. Gerekmediği zaman sesini yükseltme. Bizim Türk aile yapısında erkeklerden en çok yapılan şikayet çabuk sinirlenmeleri ve bağırmaları, sesini yükseltmeleri. Hiçbir hususta sesi yükseltmek bir maharet değildir. Gagdud min savtik, sesini gerektiği kadar kıs. İnne enkeral asvati, çünkü seslerin en çirkini lesavtul hamir, merkebin sesidir, eşeğin sesidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki biliyor musunuz acaba merkep neden dolayı onun sesi en çirkin addedilmiş? Neden? Bazıları diyorlar ki merkebin sesi ilk başlarken ta bitinceye kadar en üst perdeden başlar, biterken de öyle devam eder. Yani avazı çıktığı kadar son merhalede başlar, öyle devam eder. Bazen sohbet esnasında yavaş yavaş başlarsınız. Konunun heyecanına göre sesinizi yükseltirsiniz, sonra düşürürsünüz. Hafızların aşır okurken yaptıkları gibi. Onda bir sıkıntı yok. Ama merkep en üst perdeden başlayıp en üst perdede bitirdiği için onun sesi kulağa hoş gelirmiş. Böyle bir rivayet var. İnne enkeral asvati le savtul hamir. İkincisi, ikinci rivayet, niye merkebin sesi en çirkin sestir? Diyorlar ki bütün hayvanatın, insanların dışındaki bütün canlıların ötmeleri Allah'ı tesbih maksadıyladır. Allah'ı tesbih etmektir. Ama merkebin ötüşü Allah'ı tesbih etmek için değil, karnı acıktığı içindir diyorlar. Ne içinmiş? Ha, demek ki herkes konuştuğu kelimeleri saysın. Sadece dünya için, yemek için, içmek için, eğlenmek için, nefsimiz için konuştuğumuz kelimeleri bir sayın. Bir de Allah'ın zikri, İslam'ı dinlemek, anlamak, öğrenmek için ağzımızdan çıkan kelimeleri bir sayalım. Eğer bizim kelimelerimiz ekseri dünya içinse en çok kime benziyoruz demektir? Evet. Demek ki en çirkin olmasının sebebi bir tanesi neymiş?
Bütün hayvanat, canlılar, onlar öterken Allah'ı tesbih ediyor. Bu, bu ise karnı acıktığı için, kendi ihtiyacı için, kendi işkembesi için. Allah ona benzemekten bizleri muhafaza eylesin.